Esselamu Aleyküm. Bir Müslüman bazen gafletinden dolayı, Müslüman olmayan da dalaletinden dolayı, insan bir yandan insan olup nisyanından, aşırı gidip isyanından dolayı bazen yanılabiliyor. Onun içindir ki Cenab-ı Hak sürekli bir şekilde insanı uyandırmak üzere, ikaz etmek üzere, intibaha getirmek üzere KURAN-I Kerim'de mesela efela ifadesiyle bu uyarıyı yapıyor. Tıpkı trafik işaretlerinde olduğu gibi. Mesela adam son sürat gidiyor. Birden bir öğrenci tabelası gördü. Ha, demek ki burada okul var, öğrenciler geçiyor. İster istemez. Hatta bazen bir trafik maketi gördü. Bir bakıyorsunuz ki acaba radar mı var, kontrol mü var? Bir bakıyorsunuz ki ayağı frene gidiyor. En azından gazdan çekiyor. İşte bu gibi şeyler insanın önce aklında ve zihninde şöyle bir ikaz uyarısı, alarmı oluşturmuş oluyor. İster istemez o noktada silkelenerek kendisine gelmeye çalışıyor. Onun için KURAN-I KERİM'DE EFELA ifadesi ile bazı uyarılarda bulunmaktadır. Bu birinci derecede Cenab-ı Hak bununla akla hitap etmekte. Mesela efela ya'kilun, efela ta'kilun, efela yetefekkerun, efela yetedebberun gibi, efela teş'urun gibi ifadelerle, yani hala, hala, acaba, neden gibi soru işaretlerini zihne tabiri caizse çakaraktan bir derece hem Allah'ın onu sorgulaması hem de o insanı kendi kendisini sorgulamasını istemiş oluyor bu ifadeyle. O insanı şöyle kendine gelerekten bir düşünmeye davet ediyor. Ya aklını kullan. Yani Cenab-ı Hak kendini kontrol edebilecek bir mekanizma olaraktan, temel bir özellik olaraktan sana akıl vermiş. Her an uyuyabilirsin, gaflete düşebilirsin, dalabilirsin. Hele hele mesela Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Diyelim ki sıcak aylarda, Temmuz, Ağustos gibi. Adam arabada gidiyor, güneşte tam gözüne vuruyor. Şuur gidiyor orada, akıl devre dışı oluyor. Artık kontrolden çıkıyor. Yani bir yandan arabayı götürüyor gibi ama bir yandan da şuur yok, bilinç yok. İşte bu durumda en küçük bir şey, mesela bir sivrisinek bile alnına konsa hemen uyanabiliyor. İşte Cenab-ı Hak bu manada farklı farklı şekillerde o insanı efela ifadesiyle uyanıklığa davet ediyor. Ve bunu sürekli bir şekilde tekrar ediyor. Bazen olayı anlatıyor KURAN-I KERİM'DE, sonunda efela tahkilun diyor. Hala akletmiyor musunuz? Neden düşünmüyorsunuz? Niçin düşünmüyorsunuz? Soru ifadesiyle, edatıyla, düşündürmek ile intibah ve ikaza getirmek suretiyle bunu hatırlatıyor. Mesela de ki, Eğer Allah dileseydi ben size onu okumazdım. Allah da size onu bildirmezdi. Ben sizin aranızda bundan, yani Kur'an'ın inişinden önce kırk yıllık bir ömür yaşadım. Hiç düşünmüyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Yani demek ki Cenab-ı Hak ne yaptı? Murad etti. O kitabı indirdi sizi ikaz etmek için. Yani bu nedir sizin aranızdaki tezat? Yani sen hem diyorsun ki efendim ben aslında putlara tapmıyorum ama putlar beni Allah'a ulaştıran vesilelerdir. Bire nadan. Şimdi insan bir şey vesile yaparken yani kendisinden üst kademe kademede olan birisini, üstün olan birisini aracı yapar ki o işi olsun diye. Tamam da sen kendinden aşağının aşağısında olan taş, beton, tahta, put, hiçbir özelliği olmayan bir şeyi aracı yapıyorsun. E ben bu beni Allah'a ulaştırsın diye. Tamam da kendisi muhtacı himmet bir dede. Nerede kaldı gayrı himmete de? Kelin ilacı olsa önce kendi kafasına sürer. Yani onun bir yangın olsa, bir sel olsa kendisini kurtaramaz ki seni kurtarmış olsun. O halde aşağı ve sefil ve rezil olanı, cehennemlik olanı, cehennemin dibinde olanı kendine niye orada şey vesile yapıyorsun, aracı yapmış oluyorsun? Onun için KURAN-I Kerim bu noktada kafaya dank ettirerekten onu ikaz ediyor, uyarıyor. Mesela Allah'ın ayetlerini görmez misiniz? Yine efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Oysa yani onlar deveye bakmazlar mı? Nasıl yaratılmıştır? Oysa yirmi dört saat adamlar deve iç içe. Hayatları hep onunla. Yeme, içme, giyme, çadır, affedersiniz yakıtı, gübresi dahi, sütü dahi. Tamam da buna rağmen Cenab-ı Hak yirmi dört saat iç içe oldukları hayvan için ona bakmaz mısınız diyor. Niye? Çünkü gaflet var, ünsiyet var, ülfet var. Normal deve mi? O benim kapının önünde asmışım. He, onu devamlı kullanıyorum canım. Gibi basit yani, önemsiz. Oysa hayati bir mesele. Yani Cenab-ı Hak burada tabiata, varlıklara, eşyaya, iç içe olduğu her şeye, bir gün Allah için, nefsim için söyleyeyim. Bütün organlarımdan dolayı kaç kere Allah'a şükrettim. Bu organları verdiğimde, verdiğinden dolayı, yok canım zaten benim yani. Bu organlar benim yani. Sanki babamın malıymış, şeyden herhangi bir yerden para ödemiş almışım gibi sanki. Değil. Yani demek ki yani bundaki o harikalıkları gör, mucizeyi gör, bundaki özellikleri ve güzellikleri gör yani. Yani Cenab-ı Hakk'ın mucizesini böylece sahibini daha iyi tanı yani. İşte bunlar rastgele, tesadüfen, bilinçsizce, körü körüne, esbabın, sebeplerin, tabiatın bir araya gelerek beni düşünmesiyle olmuş bir şey değildir. İlahi bir sanattır. Sanata bak, sanatkarı gör. Esere bak, müessiri gör. Onun için devamlı bu intibah ve ikazda bulunarak KURAN-I Kerim düşünmeye sevk eder. Yine kalpleriniz kilitli mi ya? Ne oluyor Allah aşkına? Efelâ yetedebberûnel Kur'an? Em alâ kulûbihim akfâluhâ. Yani Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalpleri kilitli mi? Kapatılmış mı yani?
Yoksa kalpleri kilitli mi? Niye yani? Niye ibret alıp düşünmüyorlar? Niye ders çıkartmıyorlar? Niye kendilerine gelmiyorlar? Yani demek ki bu manada bakarak, görmeyi, okuyarak anlamayı ifade etmiş oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e de bir bakınız, ibret alınız, düşününüz. Ondaki ha- sizin için harikalıkları ve rehber olma özelliğine bir bakınız. Kapa- yani niye kapatıyorsunuz kalplerinizi? Niye söndürüyorsunuz akıllarınızı? O manada akıl gözünü aç, kalp kulağını aç, o şekilde hakikati dinle. Gafletten daha ötesi, dalaletten kendini kurtar diyerekten sürekli bir şekilde kilitli olan duyguların ki başta en önemlisi giriş kapısı, ana kapısı olan kalbin kilidinin açılmasını ifade ediyor. Yani aradığınız telefon numarasına ulaşılamamaktır. Kapsam alanı dışı. Cenab-ı Hak ilham ediyor her bir insana, adamın kafası kapalı, kalbi kilitli. Ulaşılamıyor ki o ilahi hakikatlarına ulaşmasını engelleyecek gözüne perde çekmiş, aklına perde çekmiş. Gışave, yani tam bir perde çekerekten ve üstünü de bir de üstüne üstlük bir de kilitleyerekten, yani açmıyorum. Açılmıyor, açılmaz bir vaziyette. Onun için Cenab-ı Hak bu manada sürekli o ikazda, efela ifadesiyle o ikazlarda ve uyarılarda bulunmaktadır. Yine önemli olaraktan ya niye yanlış yolda gidiyorsunuz? Hiç mi geçmiş kavimlere bakmıyorsun? Mesela evelem yesiru fil ardı feyanzuru keyfe kâne akıbetüllezine min kablihim. Yahu Allah aşkına. Yeryüzünde dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden önce yaşayanların sonlarının nasıl olduğuna bakıp ibret alsınlar? Onları da mı düşünmüyorlar yani? Tarihte nice firavunlar geçti, Nemrutlar geçti, Şeddatlar geçti, Buhtun Nasırlar geçti, Esedler geçti. Yakında diğerleri de geçecek. Onlar da cehennem olup gidecekler. Ee, onlar kibirlerinden dolayı Karun innema utitu ala ilmin. Canım bütün bu zenginlikler bana kendi ilmimden, becerimden verildi. Ulan utanmaz. Sen ki fakir bir insandın. Hazreti Musa'nın bir akrabası da aynı zamanda. Hiçbir şeyin yoktu sana. Allah seni zengin kıldı. Ne oldu sonra? Ve hasefna bihi ve bidari. Biz onu ve onun yurdunu yerin dibine geçirdik. Niye? Nankörlük etti. Yani düşünmedi, akletmedi. Onu kendisine veren Cenab-ı Hakk'ın o vermiş olduğu o nimete efela ifadesiyle yapmış olduğu ikaz ve uyarıya neden hala niye düşünmüyorsunuz ya? Niye akletmiyorsunuz, aklınızı başınıza almıyorsunuz? Bir de üstüne üstlük hem nankörlük ediyor hem de küfür ediyorsunuz. Yani bu yanlışlıklardan vazgeçin diyerekten sürekli böyle bir uyarıda bulunuyor Cenab-ı Hak. Yani evla ya'lemune ifadesiyle yine Kur'an-ı Kerim'de yani onlar bilmiyorlar mı, akletmiyorlar mı, düşünmüyorlar mı? Evla ya'lemune ennallâhe ya'lemu yusirrune ve mâ yu'linûn. Yani Ya'lemu mâ yusirrûn ve mâ yu'linûn. İster onlar, ister açığa çıkarsınlar. Bilmiyorlar mı ki gizlediklerinde, açıkladıklarında Allah biliyor. Biliyor. E yani onlar, bir, bu onlar bunu bilmiyor mu? Allah zaten biliyor. Onların açıkladıklarını, gizlerini, sırrını da ifşa ettiklerinde ilmi çünkü her şeyi kuşatmaktadır. İlmi zatı gibi ezelden başlar, ebede kadar uzanır. Ama onlar bilmiyor mu? Bil, yani ter, mefhumu muhalifiyle bilsinler, akletsinler, düşünsünler. Geçmişteki kavimlerin başına neler geldiğine baksınlar. Kur'an'a, Kur'an'ın kendilerine uyarı yapmış oldukları kalpleri üzerindeki kilitleri açsınlar. Akıllarının perdelerini açsınlar. İntibaha gelip ikazı ciddiye alıp uykudan, gafletten ve dalaletten uyansınlar diye efela ifadesiyle ikazda bulunmaktadır. Saygı ve sevgilerimle.